Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle dost Afganistan'a gidiyoruz. Afganistan'la ilgili sıcak bir gelişme yaşandı. Raşid Dostum ve Ata Muhammed Nur Taliban ile müzakere etmek istiyor. Bu açıklamalar Ata Muhammed Nur'un oğlu Halit Nur tarafından yapıldı. Taliban'ın Bel'i ele geçirmesinin ardından ülkeden kaçtığı ifade edilen Raşid Dostum ve Ata Muhammed Nur'un Afganistan'daki mevcut durum hakkında henüz bilinmeyen bir yerden konuştuğu belirtilmiş. Yine kendisinin Taliban'ı direnişle tehdit ettiği de yazılıyor. Taliban'a karşı savaş tehdidinde bulundu. Taliban tüm üst düzey ve alt düzey hükümet yetkililerine genel af verildiğini ve isteyen herkesin ülkeye dönüp Afgan olarak yaşayabileceğini belirtiyor. Fakat bunun Raşid Dostum için aslında çok zor görüldüğü ifade ediliyor. Deşti Leyl olarak bilinen bine kadar Taliban savaşçısının boğularak öldürülmesi ve halk arasında geniş çapta büyük olaylara sebep olan olaydan dolayı Taliban'ın Raşid Dostum'u sevmediği ifade edilmiş. Birçok analiz farklı kökenden unsurların yaşadığı ülkede etnik gruplar arası konsensüs sağlanmadan Afganistan'ın uzun süre yönetilemeyeceğini konuşuyor. Ata Muhammed Nur'un oğlu Halit Nur, Reuters'a nerede olduğunu söylemeden babasının Dostum ile Taliban'la görüşme için çerçeve oluşturacağını belirtiyor. Yine Afganistan'ın siyasi durumunun iyileştirilmesi için Raşid Dostum'un çalışacağından bahsedilmiş. Diğer haberlerimize bakalım. Libya Petrol Bakanı Muhammed Ayon, Libya Ulusal Petrol Şirketi N O C Başkanı Mustafa Sanalla'yı görevden aldı. Bu haber çok kritik bir haber, Libya'yı karıştıracak bir haber. Çünkü Libya'da yıllardır bu kurumun başında Mustafa Sanalla bulunuyordu ve Libya'da N O C dediğimizde, yani Ulusal Petrol Kurumu dediğimizde ülkenin en önemli kurumu, Libya'nın tek gelir kaynağından bahsediyoruz. Neler olacak göreceğiz. Kendisinin Hafter tarafıyla sıkı ilişkileri olduğu da biliniyordu. Bununla ilgili haber kesin olarak doğru çünkü resmi belge de yayınlandı. Resmi belgeyi görmektesiniz. Bu karar alınırken ise Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe, Ürdün Kralı ikinci. Abdullah ile görüştü. Biden ile Washington'da görüşmek için arabuluculuk talebinde bulunduğu şeklinde ifade ediliyor. Diğer haberimiz Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu, Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas ile Antalya'da bir araya geldi. Afganistan başta olmak üzere son durumun görüşüldüğü belirtiliyor. Akıncı TİHA'nın teslim töreninde Bayraktar T B ikinin on ülkeye satıldığı açıklandı. Hangi ülkeler tam olarak bilmiyoruz. Bildiklerimizi aktaralım. Libya bir, Azerbaycan iki, Katar üç, Bunun dışında tabii ki de Ukrayna'ya satıldı dört, Polonya'ya satıldı beş. Bunun dışında nerelerde olduğunu bilmiyoruz. Ülkemiz zaten kullanıyor. altı ülkede kullanıldığı kesin. Dün Irak'a satıldığı duyuruldu yedi. Bunun dışında Letonya'da satın alacağına yönelik mesaj paylaşmıştı sekiz. Yine Fas'la ilgili de T R T World'ün Arapça versiyonunda haber paylaşılmıştı. Fakat yine eksik kalıyor. Dolayısıyla bilinmeyen ülkelerin de olduğunu görmekteyiz. Zaman zaman Kazakistan iddiası ortaya atılıyordu fakat bununla ilgili bir gelişme yaşanmadı. Yine şunu hatırlatalım. Bayraktar T B üç iki bin yirmi iki yılında gelecek. Bayraktar Mius ise inşallah iki bin yirmi üç yılında ilk uçuşunu gerçekleştirecek. İran'a gidiyoruz. İran'ın yeni Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir'den açıklamalar geldi. Kendisi öncelikle ikili ilişkiler esasında ilk resmi ziyaretini Suriye'ye gerçekleştiriyor. Beşar Esad ile bir araya geldi. Kendisi dün de Bağdat'ta İşbirliği ve Ortaklık Konferansı'na katılmış ve burada protokolü ihlal etmişti. Onu da hatırlatalım.